Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım onunla aranızdaki bağlantı geçmiş, şimdi, gelecek şeklinde. Ee, ne durumda? Kısa bir açılım olacak arkadaşlar. üç tane deste var gördüğünüz üzere. Birinci destem çapa, ikinci destem güneş, üçüncü destem de köprü. Durdurup burada odaklanabilirsiniz. Ben birle başlıyorum. Evet. Bunları kenara alıyorum. Kısa bir açılım olacak arkadaşlar. Şöyle geçmiş bağlantınız, şu anki ve gelecek bağlantınız, enerjiler ne gösteriyor bakalım. Şimdi geçmişte e, bir arada olabilirsiniz. Böyle bir mutlu aile, belki evliydi bazılarınız. Evli olmasanız bile ortak çocuğunuz olabilir arkadaşlar. E, veya bu enerjileri taşıyordunuz. E, ve oldukça güzel, keyifli vakitler geçiriyordunuz diyebilirim. Ve burada şu anın enerjisine baktığımızda fırtına uyarısı, e, bu durum e, bozulmuş olabilir. Oldukça zor günler geçirmiş olabilirsiniz veya geçirecek olabilirsiniz. Bu onun uyarısı. Eğer bu zamanlar geçtiyse bilin ki artık e, düze çıktınız. Ama böyle bir durum olmadıysa da olma ihtimali var. Buna dikkat. Bakın ihtimali var, olacak demiyorum. Geleceğe baktığımızda da strateji diyor. Yani bunları yaşamamak için bir daha veya hiç yaşamamak için stratejik ilerleyin. İleride stratejik planlar yapın. Bu sizin faydanıza diyor. Peki bir de tavsiye alalım buradan. Bir tavsiye şöyle. Romantizmin kapısı sizler için açılacak arkadaşlar. Bunu açmak için işte romantik güzel vakitler geçirmek. Hislerinizi e, kapalı tuttuğunuz, içinizde tuttuğunuz şu hisleri açmak, e, güzel dille e, o kişiye göstermek sizin için hmm, en iyisi olacak diyebilirim. Evet. Umarım sizin için faydalı olmuştur bu açılım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğiyle devam edelim. Güneş destesini seçenler açılıma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar, geçmiş bağlantınız, şu anki bağlantınız ve gelecek bağlantınız nedir? <clears throat> Daha sonra bir de tavsiye alacağız. Geçmişte arkadaşlar şöyle ki, evet, geçmişte çiçeklenen bollukla birlikte oldukça güzel vakitler geçirmişsiniz. Ee, birbirinize duygularınızı açmışsınız. Mutluymuşsunuz. Yani genel olarak baktığımızda enerjiler güzel. Şu an arkadaşlar üçüncü çakra açılıyor. Veya üçüncü çakra bazılarınızın blokaj olabilir.
Hisler, e, nasıl desem, altıncı hissiniz ön planda e, ve bir şeyleri, daha önce görmediğiniz bir şeyleri görmeye başlıyorsunuz bu ilişkiye, bağlantıya dair. Ve geleceğe baktığımızda da beşinci çakra iletişim. Önemli bir, önemli yalnız, önemli bir konuşma yapacaksınız. Ee, ve burada nasıl konuştuğunuz, neyi nasıl aktardığınız oldukça önemli. O yüzden beşinci çakraya dikkat, blokaj, yani birbirinize e, aktaramayabilirsiniz asıl hislerinizi, düşüncelerinizi. Buna dikkat edin arkadaşlar. beşinci çakraya ve altıncı çakraya çalışabilirsiniz. Burada baş melekler Gabriel ve Metatron'la. Size bir tavsiye alalım. Tavsiye arkadaşlar, biraz uzaklaşmak. Bulunduğunuz yerden veya bu durumdan veya partnerinizden biraz uzaklaşıp e, düşünüp karar vermek veya o da uzaklaşırsa siz buna karşı koymayın. E, çünkü bu uzaklaşmak sizin için en hayırlı olanı şu an için. Yani kötü anlamda değil bu. E, kafanızı toparlayıp düşünüp işte bu blokajları çözümleyip bu şekilde gelip karar vermek, konuşmak. Umarım sizin için faydalı olmuştur açılım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi geldik son desteğe. Köprüyü seçenler. Açılıma hoş geldiniz. Bakalım. Geçmiş, şu an ve gelecek. Ve sonra bir de tavsiye alacağız arkadaşlar. Şimdi e, geçmişe baktığımızda dinlenme ve yenilenme. Yani uzun bir müddet bu bağlantı için e, şöyle söyleyebilirim. Çok fazla da bağlantıda değilmişsiniz geçmişte. E, çok fazla iletişimde değilmişsiniz aktif olarak. Birbirinizi takip etseniz bile veya birbirinizi hala görüyor olsanız bile çok aktif bir e, durum yok bu bağlantıda geçmişte. Dinlenip yenilenmeniz gerekiyormuş ve bunu yapıyormuşsunuz. Bir ara vermiş de olabilirsiniz var olan bir ilişkiniz üzerine ama yoksa da bir ilişkiniz, e, dediğim gibi biraz daha böyle birbirinizi meditasyon yoluyla hissediyor olabilirsiniz. Biraz daha e, meditasyon olmak zorunda değil illa. Yani nasıl desem ona, enerji olarak birbirinizi hissediyorsunuz, varlığınızı. E, ve burada hissediyormuşsunuz. Şu anda zafer arkadaşlar. Şu anda birçoğunuzun birleşme dönemi diyebilirim. Bir araya gelme dönemi diyebilirim. Zaten köprüyü seçtiniz. E, köprü yeniden bağlantılar kurmak anlamına gelir. Bağlantıları güçlendirmek anlamına gelir. Ve burada zafer. Yani şu an bağlantıya geçenler için zafer hissiyatı mevcut. Bu bağlantıda güzel gelişmelerin olacağına dair, barış olacağına dair, e, iyilik, güzellik olacağına dair bir enerji var. Ve geleceğe baktığımızda düşünen kadın. Ee, burada Burada e, erkek taraf, yani erkekler e, buradaki kadınlara bir teklifte bulunabilir. Ve buradaki kadın düşünüyor, karar veriyor, araştırıyor. Bir şey araştırıyor. Neyi araştırıyor? Ben bunu merak ediyorum. Evet, olumlu güzel bir şey. Ee, yani güneşle birlikte bu bağlantının hayrına olacak. Acaba, evet. İkinci çakra, baş melek Ariel'le çalışabilirsiniz arkadaşlar. İkinci çakraya dair e, bir konu olabilir. Neyi araştırıyor? Gelecekte düşünen kadın. Bu kadının bir karar vereceğini görüyorum. Burada işte bu ilişkideki kadın taraf kimse. Ve bu kararın sonucunun olumlu olacağını görüyorum her ikiniz için de. Ve tavsiye alalım. Tavsiye arkadaşlar, kaygılanmayın, endişelenmeyin. Olumlu olun. Çünkü güneş sizin için parlıyor. Evet, kaygılanırsanız ne olur bu ilişkide? Ee, gidişat iyi olmaz ve topluluk kafanızı karıştırıyor olabilir. Ee, kararsız olacak olabilirsiniz. Burada bunları dinlemeyin arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Umarım aydınlatıcı olmuştur, faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.